Evet bacan, kim yaptırdı burayı? Yazıyor mu? Ya, ha, daha.
Yayla suyundan. İsim yazmamışlar.
Oo, şuraya bak ya. Tam hayvanlara işte.
Oluklara yeni yapılan çeşme.
Evet. Bura ne diyorlar buraya?
Cibin Omarların e, oğlanları yapmışlar. Yapandan, yaptırandan, emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Geçmişlerin ruhuna değsin. Çok güzel olmuş. Harika bir çeşme.
Şu şuraya bir yazılması lazım değil mi?
Yazarlar daha, daha yeni yapılmış. Bu da bu da eski çeşmemiz.
Çavuşköy altımızda. Şurası.
Oluklar Çeşmesi.
Hmm.